Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. <clears throat> Sizlerle Minecraft'ta şehir kurmanın 5. bölümüyle birlikteyiz. Bugün liman yapmıştık geçen videoda. Şimdi limanın oteli vardı, onu yapacağız. Haydi başlayalım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın öncelik. Evet, şimdi başlayalım. Şuradan da çekeyim. Otelini yapıyoruz. Oteli şöyle üzerinden ayarlayayım. Bakalım nasıl olacak otel? Oteli çok fazla katlı değil de daha fazla katlı yapabilirim. 2-3 ev oda olsun yeter. Her bir katta bir oda olsa mod yükleyebilirim. Söyleyeyim. Gemi modu gibi, araba modu. Onları yükleyebilirim. Şimdilik küçük kayık yerleri de koyacağım. Balıkçı yeri gibi bir şey yapacağım. Şehrimizi geniş büyütmeye devam ediyoruz. Evleri de devam edeceğim ama ilk önce bunu yapacağım. Çünkü şehrin iç yeri çok geniş değil, göstereyim. Bakın burası da güzel yer yapmışız burayı. Ama şehri biraz daha genişletebilirim burada. Şu ağaçları kırıp şu tarafa doğru genişletebiliriz. Şurayı da içine alabilirim. Ama su var orada. Bakacağız. İlk önce burayı yapalım biz. Şimdi bir oda şurada olacak. Şu kadar bir büyüklükte bir oda oldu. Diğer odada burada olacak. İlk katta böyle. Evet. Şuraya merdiven yapacağım. Eğer merdiven kaplanmazsa diğer yere de yaparız. Şimdi şuradan hemen başlayalım. İlk katı çekmeye. Değişik oluyor. Bakalım nasıl olacak.
Evet, devam ediyoruz. Buraya da geçtik. Oteli sur içine yapmadım. Çünkü burası limancıların gelip durabileceği yer. Gemicilerin. O yüzden direkt limanın yanına olması daha iyi oldu. Şimdi köylüler koyarım. Modlarda değişik şeyler olursa onları da yaparım. Girişi direkt buraya koyalım. Şuradan bir giriş olsun. Buradan girdi. Şuraya da biraz şey yapalım. Girdi. Şöyle. Girdi buradan. Geldi. Şuradan düz gitti. Merdivenden çıkıyor. Şuraya yapacağım merdiveni. Merdiven şu olursa şuradan çıkar işte, üst katta hallederiz. Alt katı çıktık. Şimdi hemen yan tarafları dolduralım. Sonra da şeyin içine, içlerini en son yapalım. Belki bu yere yetmeyebilir. <clears throat> Rezervasyon yerini de şu tarafa yapabilirim. Saatimizi tamam. Şurayı da tamam yapalım. Limanımızı, liman otelimizi hatta diyelim. Güvenlik yerinde şimdi merdiven kapıya denk gelirse kapıyı diğer tarafa açacağım. Hemen merdivenimizi biraz şekilli olsun ya. Kuvarsdan yapalım. Direkt şuradan, bir dakika. Direkt şuradan başlayalım merdivenimizi.
Çekmeyi. Büyük ihtimal kapıyı engellemiyor. Evet, oraya da bir ama rezerve yapacağım için. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle çatıyı da çıkmaya başladım. Burası merdivenimiz. Bu şekilde çıkacağız. Üst katta şurada da yerleri eşit yapmak için üst katı da yerini de yapmaya başladım. Eşit olsun. Evet, burası da tamam. Şu aradaki boşluğa da bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Bak, giriş olacakları için oralara bir şey gerek yok. Tamam. Sonra diğer kata çıkmak için mesela buradan buraya gidiyorsun. Diğer kısımda merdivenini o şekilde yapacağım. Altta kaç şey yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok yüksekliğini yapacağız. Katlarımızı. Kaç oldu lan burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 6 oda yeter bence. Çok da fazla gerek yok ya da 8 oda. Yüksekliği de yapacağız, bir bakalım. Hemen merdivenimizi de ayarlayacağız. Burayı çekmişiz.
Evet, şimdi diğer merdiveni merdivenden biraz şuradan çekeceğim. Merdiven biraz kötü gözüktü bence. Şurayı kıralım. Burası duvar olacak. Sonra şu duvarı yerine çeksek şöyle oluyor. Bu. <laughs> Üst katı böyle çıkacak. Ama olamaz böyle. Hı. Buraya çıkacağı için şöyle yan tarafa da bir çekeceğim. Altına da bunu çektik mi? Bu üst katta. Şu üst katımızı da yapmaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buralar dursun, zaten duvar çekeceğimiz için. Evet, bu şekil otel bayağı yüksek oldu. Ben bir de şey düşünüyorum. Benim ev dediğim yer var. Orayı yıkıp yeni bir bina da yapabilirim. Şimdilik burayı yapıyoruz ama. Bence bu kadar oda yeter. Bir de küçük balıkçı yerleri de yapacağım için kenarlara. Orada da kalma şansları olur. Kendi yerleri olabileceği için. Son odayı yine hallettik. Burası üst oda olduğu için iki tane yerde, iki odada yapıyorum. Çünkü başka merdiven yok. Başka oda da ekleyebilirim. Buradan çıkacağız. Duvarları da halledeceğiz. Buradan buraya gel.
Bir aşağıya düşeyim bakayım işte. Aynen. Hayır, yağmur başladı hemen. Saat günü. Havayı da hemen bakalım. Hava durumu açık. Hadi ya. <clears throat> Şu şekil yaptık, evet. Çok iyi gidiyoruz. Tamam, bu odayı da hallettik. Aa, işte. Nerede bu nerede? Ben diyorum ki şuraya bir tane oda çekelim ben. Bir dakika, genişlik fazla değil. Şuradan. Bir oda olsun. Evet. Şimdi şurayı da bir bakmaya başlayalım. Odaları yapacağız. Ben şuranın zeminini çekeyim hemen. Zeminleri çektim. Yaptık, üst katın bir odasını belirttim. Şöyle. Şu şekilde bir yatak, bir de bir iki sandık falan zaten yeter. Şimdi ben odaları ayarlayayım. İç dizaynını beraber yaparız. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar fazla. Üst katı burayı yapabildim evlerinin en son görünümü bu. Bu tarafları cam yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.